Bugün de bir köprü pusuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmazsa olmaz bir havai fişek.
Selamun aleyküm.
<laughs> O bize gelecek. Aga şimdi bu fişeği atanlar orada çakal mı oluyor? Alanın sınırındayken atıyorlar.
Çakala çakal. Ya o zaman abi sen de attın alan sırrında. Ben de attım şeyi.
İşte biz de çakal oluyoruz. Ç- çakalla kapışması olacak o zaman. Çabuk olun ha, yerlerinizi alın. Aga buggy'ler görünüyor ya. İkisi de görünüyor ha.
Görünüyor mu?
Vallahi ikisi de görünüyor. Arkaya baktım, ikisi de net görünüyor.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Vallahi.
Light, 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 light the shit up.
Abi bak bak üç üç tane baygın. üç baygın.
Light, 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 light the shit up.
Abi ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum. A V M'ye
Ben de aldım kanka, rahat ol.
üç.
Ben aşağı düştüm tam araba geldi sırada ya.
Ferhat iki tane mi kill aldım, bir tane mi?
İki tane.
Tamam o zaman bittiler.
Biri suya atladı galiba.
Lan çatıdan indi aşağıya.
Ayda gene alan verdi ya.
Bir metre var da ya.
Abi ben bu fişeği eğlence yapacağım şimdi bak.
Ya bu zaten
Adamlara sıkacağım bak.
Sıkma ya, sıkma sıkma kanki, sıkma ya.
Bir şey olmaz ya.
Oraya atalım kaçalım gel. Gel gel alana atalım kaçalım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama gerçi A V M alırlar bizi de söylüyor.
buna bak ya, alana bak ya.
<laughs>
<laughs> Attı mı? Oo.
Adamlar diyecek ne yapıyor bu manyaklar.
Adamlar nereye gitti abi?
Bu alanda yirmi bir kişi bence fazla.
Bence de fazla da Olcay. Nereye gidiyorsun Olcay? Al bak bana sıkıyor bak.
Bana da sıktı.
Olcay bana içecek versene.
Vereyim aga. Bana da sıktı o.
Gel de nereye gitti? Aa gördüm. Çık çık kayanın orada. Olcay öyle gitme Olcay.
Araba geldi. Buggy geldi önümüze.
Artık öyle bir artık
Olcay içecek içecek. İçecek Olcay.
Düşman görüldü.
Birader tamam bak buggy geldi diyorum, içecek içecek diyorsun.
Olcay nerede?
Ben bıraktım buraya, al.
Gelmedi gelmedi. Bizimkiler geldi lan.
Oğlum burada adam.
Düşman görüldü.
Görüyorum.
Nerede?
Saklandı oraya. Adamı görüyorum.
Ben şu kayanın oradakini
Nerede abi?
Aa bak burada.
bayayım abi.
Düşman görüldü.
Ben baydım onu.
Durdu orada.
Kayanın oradakine baydım. Abi bu, burada, bu burada.
Kaya değil abicim, kaya değil bak, kaya değil, kaya değil bak, beni dinleyin, kaya değil bak burası diyorum.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Tamam tamam.
Tamam, orası bende. Olcay işaretlediğin yer bende. Samanın arkası.
Ben sağa bakıyorum da. Daha bir daha göstermez kendisini o kafadan sonra. Aa gitti tepe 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 tepe.
Ben tepeden baydım bir tane.
Tepe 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 A V M.
Tepeden baydım bir tane.
Aa adam pinki var ya.
Tamam tepe temiz. Tepe temiz abi. Tepeyi mahvet.
Tepe, bitti mi hepsi tepenin?
Yok yok biri daha var. Abi alanda kaldı. Eyvah öleceğim. Eyvah eyvah eyvah.
Bırakın zaten, bırakın onlara alana git. Bırakın beni bırakın. Ya bu alana bu kadar kişi. Ya alan düştü zaten. Her taraftan sıkıyorlar ya. Biz araya gittik yeminle var ya. Araya gittik ya.
Oğlum nasıl tutar bu beni, ben aklım almıyor ya.
Ne gittik ya?
Aga bir bomba sallayın oraya. Oraya bir bomba sallayın.
Önümde adam var benim ya.
Ne var? Salaklaşma ya.
Sağlık kitim de yok ya. Bir mermi sıktılar mı öldüm ben ya.
Alanı bize ver oyun. Bir kere şu kıyanı yap ya.
Hadi kanka döndürdük gibi. Oha ya.
Oğlum burada bir tane adam... Aa, bir de araba geldi Bayram, dikkat et.
Kim çıktı bizden?
Bayram çok dikkat et Bayram. Adamlar geldi senin oraya bir daha.
Zaten işte.
Ben çok sessiz oluyorum ama bir bomba atarsa evin içine gittim ben.
Oğlum o.
Alanı ver bakalım nereye vereceğim. Bana ver be alanı. Alanı bana ver.
Oğlum belki kazanacaktık, kaybettik oğlum.
Evet. Heh, yiyin birbirinizi hadi. Son az kişi kalsın hadi.
Oğlum bu. İyi tamam. At hadi.
Aga burada bir tane adam vardı. Bu adam bence yatıyor hala. B K on dörtlü. Arkamda lan adam. Bak gördün mü? Gördün mü yılanı? Bu kadar vakit yatmış. Sen vur lan, sen vur. Heh.
Şerif.
Bu kadar vakit yatmış. Bak ben diyorum sana vardı bir tane adam.
Of.
Sağlıklı.
Yok ki. Bir bomba daha atarsa buraya gittim.
Geldi.
Attı. Bu.